Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı'dayım ve Fatma Topçu'nun tezgahındayım ama bugün muhteşem çiçekler var. Hepsini tek tek göstereceğim. Fiyatlarını da şöyle tezgahı görün. Öğreneceğim arkadaşlar. Ee, geçen hafta hiç gelemedim neredeyse. Gerçekten şimdi görünce şok oldum. Hepsi çok güzel ve çok güzel türler gelmiş. Şöyle baştan başlayayım. Birkaç yaprak güzeli aldım arkadaşlar. Yine alacağım. Şu torbalar üç tanesi on lira. Yerlerde gösterdiğim tüm torbadakiler üç tane on lira. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız? Çilek begonya da var. Diğer taraftan bakacağım yaprak güzellerine. Buradakilerden var. Hepsi toparlanacak ama biliyorsunuz dolu vurunca çok kötü hissettim. Birkaç tane almaya karar verdim. üç tane on lira arkadaşlar. Ruj çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Petunyalar. Yaz dönemi tezgahlar bu kadar coşkulu olmaz diye düşünüyordum. Artık sıcaklar geldi. Ama çok coşkulu arkadaşlar. üç tane on lira. Şu dua çiçekleri, melek kanadı bir bakar mısınız? Pers kalkanı. İki tane var mutsuz. Küpelilerin güzelliğine bakar mısınız? Torbadalar. Şu kocaman ama torbadalar. Ne kadarmış öğreneyim arkadaşlar. Katlı, katlı. Şunlar katlı sanırım şu taraftakiler. Kuzum küpeliler ne kadar? Küpeliler on beş. Kocaman arkadaşlar. Bakın torbasına bir bakar mısın? Ya ne kadar büyük. Kocaman ve on beş, her rengi de var. Çok güzel. İçiyorlar. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Şu tarafa yine geleyim arkadaşlar. Önce şurayı bir çekeyim size. Karanfillerin güzelliğine bakar mısınız? Kocaman kocaman. Çok iş yoğunluğumdan dolayı bu hafta gelememiştim arkadaşlar. Hakikaten özledim hemen. Çalı minesi miydi bu? Mine çiçeği ama çalı mı neydi tam bilemiyorum. Mavişler hala var, yerli mavişler. Sukulentler on lira. on liraydı değil mi kuzum? Komple on lira arkadaşlar. Çok güzel türler var, göstereceğim. Tabii büyükler değişiyor tabii. Büyük bunlar on beş.
Burası yirmi.
Burası yirmi arkadaşlar. Şu kocaman piteye bakar mısınız? yirmi yine çok uygun. Şöyle göstereyim arkadaşlar. on lira. Demire bakacağım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Verigati tesbih çiçekleri on lira. Benim çok var. Daha önce çok pahalıya almıştım. Ama artık pazarlara kadar düştü tabii. Bakın verigati olduğunu görürsünüz. on lira arkadaşlar. Süper bunlar on lira. Çok güzel. Şu kaktüsler. Bakın bu sarı kocaman kocaman açan leş kaktüsü. Trikolor bu. Kivinin trikoloru. Şöyle çekemedim düzgün. Arkadaşlar Kızılay çiçeklerinin bakın bundan almıştım biliyorsunuz, kanayan kalpler diye. Bu da bu pembesiydi. Bu beyazı arkadaşlar. Asıl gerçek Kızılay çiçeği diye bu geçiyor sanırım. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Ee, benimkini komple budamıştım. Yaprakları döküldü saksı değişiminden sonra yeni filizler vermeye başladı. Yani coşkulu bir şekilde geliyor. Bakın şöyle içinden çıkıyor ve sonra çiçeğini açıyor. Kızılay çiçeği arkadaşlar. Gerçek ismi ama yine kanayan kalpler diye de geçiyor tabii. Kalonşelerin güzelliğine bakar mısınız? Şu turuncunun renk tonlarına bakın. Kalonşeler. Kalonşeler ne kadar tatlı? yirmi. Şu seri değişiyor değil mi? Tamam. Öğreniriz. yirmi ama arkadaşlar kocaman kocaman görüyorsunuz. Böyle çiçeklerin güzelliğine bakın. Aman aman şunun güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Şunlar mavi kaktüs arkadaşlar, on lira. Büyüyor, hızlı ve güzel büyüyor. Çikolatalar çok güzel. Fiyatları ne kadar kuzum? otuz beş bu hafta arkadaşlar. Şu kocaman begonyalar yirmi. Ne kadar değişik bunun yaprakları. Değil mi? Farklı bu. Evet. Bunlar hibrit olabilir. Farklı arkadaşlar, şu begonyalara bakar mısınız? Şeker begonyanın sanki büyütülmüş şekli. Oo, çok güzel yaprak güzelleri gelmiş arkadaşlar. Şunu alacağım. Arkadaşlar şunu çok güzel. Ne kadar kuzum? yirmi lira.
Olanlar üçe elli olur.
Tamam. üçe elli lira arkadaşlar. Ama muhteşem. Şu pıtırcıktan almıştım. Şundan istiyordum. Şunu mu alsam? Şunu da istiyordum arkadaşlar. Şundan var, almıştım biliyorsunuz. Şunu da alayım arkadaşlar. üçe elli lira. Ee, şundan almıştım. Küçük torbada büyüyor. Ee, şundan da var arkadaşlar. Yani aslında hepsi birbirine çok benziyor ama hangisini alsam? Başka var. Başka yok değil mi Yaprak Güzeli? Hepsi büyük bunlar. Arkadaşlar şunu... Yo yo. <laughs> Tabii ki hani kim bakalım bir şu güzelliğe bir döneyim yine arkadaşlar, tamamlayayım. Bu ne kadar güzelmiş böyle.
Kulağı da diyorlar, fil kulağı da diyorlar.
Ha.
Kalıcı bir bitkidir, sürüngendir.
Evet. Ne kadar fiyatı?
Bu otuz beş.
otuz beş. Sanki çiçek de açacak, böyle tomurcukları da var.
Yaz kış kalıcıdır.
Şöyle. Of, küpelilerin şu güzelliğine ne kadar kuzum?
Küpeli, e, küpeli otuz askılı.
Çok katlı bu. otuz. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Şu coşkuya.
Sarı kız yirmi beş.
Sarı, sarı kız yirmi beş.
Fiyatını farklı farklı.
Evet, sağ ol kuzum. Yine yaprak güzelliğine bir bakalım arkadaşlar. Ama çok güzelmiş onlar. Yani hangisinden var yok hepsinden artık hatırlayamıyorum. Aldım birkaç tane daha ama onları Demir'in kanalında görürsünüz arkadaşlar. Mavi Dağ'da Bebek kanalımızda. Geçen hafta geldiğimde zaten almıştım sakız sardunyalardan. Daha önceki hafta geldiğimde. Sardunyalar yine üçe elli arkadaşlar. Yine üçe elli. Ben de üçe elli liraya almıştım. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Bu renk almıştım diye hatırlıyorum ama şu pembeyi çok sevip almıştım zaten. Pembe de almıştım. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Torbalar üçü on lira zaten. on bir ay çiçeklerini göstereyim. Kocaman kocamanlar. Biraz çok güzel. Arkadaşlar begonyalar da üçe elli lira. Biber. Ah, burada yaprak güzeli var. Hangisinden yok bakayım. Var bunlardan arkadaşlar. Bende var. Ama şu begonya çok gerçekten farklı. Şeker begonyanın bir türü arkadaşlar. Bir türü. Yani çünkü yaprakları çok farklı. Yıldız çiçeklerinin güzelliğini. Diğer tarafa geçmiş miydim ben? Diğer tezgahı göstermedim de arkadaşlar, değil mi? Unutmayayım. Şurada hepsinden var. Küçük o almıştım o zaman torbada ama var arkadaşlar. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Papatyalar çok güzel. Şu dua çiçekleri ne kadar kuzum? Kocaman. yüz elli ama devasal arkadaşlar. Bakar mısınız? Para değil. Kaç kök? Yani şöyle bakın. Kaç kök? Elim kadar yapraklar arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Para değil. Yeri olanlar için gerçekten al götür. Yine bakayım. Şöyle. Diğer tezgaha geçeceğim arkadaşlar. Yine şu yaprak güzeline bir bakayım. İki tane ondan aldım. Şundan var diye hatırlıyorum arkadaşlar ya. Artık o kadar çok oldu ki hani gözüm gerçekten karışıyor. Aldıklarıma bir bakayım. Hakikaten karışıyor ondan. Bundan almamışım. Hadi. Şu fırfırlıdan almamışım arkadaşlar. Şu fırfırlıyı alayım. Çok güzelmiş. Bunu alayım.
Şu elli lira. Şöyle tezgah arkasına geçeyim. Şunları aldım arkadaşlar. Yine Demir paylaşacak. Yavru kanalımız Mavi Dağ'da son videoyu yorumların altına koyayım. Şu karşıya bakacağız arkadaşlar. Ortancaların güzelliğine bakar mısınız? Pazar duası okunuyor arkadaşlar. Rabbim herkese bereket versin. Burada çok güzel dua okunuyor ve herkes duruyor. Duaya iştirak ediyor. Esnaf duası okunuyor burada. Amin. Şu patates çiçekleri arkadaşlar benimki kocaman oldu biliyorsunuz. Hemen yorumların başına koyayım onu. Öyle arkadaşlar. Hepinize sevgiler.